O siktir çanta. Çanta patladı amına koyayım. Çanta nasıl patladı lan? Şeyden çıktı. Dur, sıkıntı yok. Alırım ben onu. Yuh. Çanta patladı amına koyayım. Nasıl çıktı lan çanta? Dayanamadı şeye. <laughs> Titreşime dayanamadı. <laughs> Eyvah. Eyvah. Alo. <laughs> Abim çanta koptu titreşimden.
Abi yolda mı kaldın?
<laughs> Yok, çanta koptu. Yolda çanta fırladı. Eyvah. <laughs> Bir çanta rampadan çıkarken soldayım. Bir çanta bize.
Abi.
Çantanın kilidi koptu. Kilidi kopunca şeyden, bu alttaki yataktan fırladı.
Abi ya tövbe tövbe. İyi ki arkanda değilmişim ben senin.
Vallahi bak ciddi diyorum. Eyvah. Şimdi bu çantayı nasıl yapacağız? Sabitlememiz lazım. <laughs> <laughs> Oğlum son birkaç günde ne oluyor ya? Rampaya çıkarken çanta vuruldu bak.
<laughs>
Arkadaşlar aksiyon içerisindeyiz. Aynı gün içerisinde lastik patlıyor, çanta fırlıyor. Bir şeyler oluyor ama ne olduğunu ben de anlamıyorum.
Bunlar yer bırakmanın zararları.
Onlar bastı gitti zaten. Aynen, kuru yer bırakmamak gerekiyor. Şimdi bu çantayı sabitleyeceğiz ve daha sonra parayı bulunca ben bir çanta daha alacağım. Bir çanta daha kaçacak bize. Şu rampadan çıkarken tümseklerden çok sekince lak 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 lak
Abi ben de sövecektim en sonunda. Öyle bir çektim ki.
dayanamadı gitti. Çok fazla çektik gazı. Yapacak bir şey yok. Şöyle sabitleyeceğiz. Doğru eve.
Ulan ekipten iki kişi eksik, adamlar umurunda bile değil.
Daha şey nerede? Bizimkiler ne yaptı? Gitti mi?
Gitti işte, adamların umurunda bile değil.
Neredesiniz? Bunu sabitleyeceğiz böyle. Allah'tan şu örme fileyi icat etmişler. Yoksa başımıza gelmedik kalmadı ya. Yok aga. Benim kesinlikle güzel bir makine almam lazım. Yoksa böyle gider herhalde bu. Muhammed
Abi vallahi gibi gibi de gazı fazla açma.
fırlayabilir diyorsun yani. Baksana ya. Oynuyor Muhammed. Bak bir.
Ya eve gidene kadar tutarsınız.
Aynen.
Bunların aklına gelmiyor mu geldikleri yönden geri dönmek?
Ne bileyim.
Bir de bana derler ayna kontrol etmiyor diye.
Apache bunlar be ya. <laughs>
<laughs> Bir şey soracağım.
Hı.
Atatürk Bulvarı Caddesi'nde teker yaptığım kameraya çıktı mı?
Çıkmıştır diye düşünüyorum. Ama emin değilim. Hı?
Sen gördün mü?
Ben gördüm.
Göz ucunla mı gördün, böyle mi gördün?
Vallahi bilmiyorum, garanti veremem şimdi. <laughs> Teker sağlıklı bir şey değil. <laughs> Bunlar gelmeyecek herhalde.
Vallahi bilmiyorum. <laughs> Beyler adam kaybettik diye arayayım mı? <laughs>
Neredesiniz de bakayım.
Arıyorum dur.
Ara bağla görüşmeye. Gel.
Ne oldu oğlum ya?
Ya bir de bana diyorsunuz ayna kontrol etmiyor diye. Adam birden kayboldu arkamda. Çanta kopmuş çıkarken.
<laughs>
Amına koyayım aklım çıktı ya.
Benim de aklım çıktı zaten arkamda göremeyince.
Dedim düştüler mi, kaza mı oldu, bir şey mi oldu amına?
Yok. Çanta yolda gelirken sarsıntıdan koptu fırladı arkamdan.
Yalnız iyi arkasında değildim, bana gelirdi direkt.
Vallahi vururdu. Şimdi bunu böyle sabitledik. Kayıt hala devam ediyor. Ha o başkaymış ya. Ne yapalım, gidelim.
Şurada yukarıda Süleyman abiler.
Tamam gidelim onların yanına. En son şey yapalım.
Bak bakalım oğlum bir şey mi oldu diye beni gönderdiler.
Abi ben de işte bir baktım Seyfullah abi arkada değil.
Gazlayamayacağım ama.
Benim aklıma geldi zaten. Ya dedim bunlar Allah korusun bir şey oldu ya da dedim kamera falan düştü.
Abi Allah korusun ben de çıkarken adam düştü.
Yok. Kamera değil.
Abi benim aklıma geldi inşallah değildir diyorum bir taraftan.
Al sen motoru şuradan.
Sen hazırlan. Sürüşü sonlandıralım. Baksana nasıl çekiyor. Yavaş yavaş tın tın. Depo bagaj kendini taşır.
Abinin çanta koptu. Arka çanta kırılmış.
Süleyman abi. Gel bak.
He?
Yapacağınız mı?
Biz burada biraz daha takılacağız. Eyvah be abi.
Alttan kilitten kırıldı. Bunun buraya geçen parçası var. O kırıldı.
Yapma ya.
Vallahi bir çanta kaçtı abi.
Eyvah. Yok, ona bir aparat gibi bir şey yaparız. Sabitleriz onu oraya.
Diyorsun.
Yani buradan bir tane böyle vidayı çak. Sabitlersin oraya.
Cırtlasam onu.
Yok, cırtlama olmaz. Gelmen lazım cırtlama için. Ama buradan böyle ya iç tarafından vida vuracaksın ya da buraya böyle bir şey uydurabiliyorsan
Tamam işte. Oraya ne parça uyduracağım abi şimdi ben?
bunu buraya böyle sabitle. Yani bunu artık silikon mu yapıyorsun? Buradan böyle vida mı vuruyorsun? İçinden mi vida vuruyorsun? Ya da somun mu yapıyorsun karşılıklı? İçinden böyle iki tane karşılıklı şey de yapabilirsin. Yani buradan deleceksin. Vida, somunlu, pullu, dursun.
Hı. Ha. Anladım. Bu tırnaklarla da tutar diyorsun yani.
Çıkar.